İşte dürüst bir başbakan ve de hükümeti. Dürüstlükten kuruldu tahtı, dürüstlükten yapısı. Ergenekonların ve de hainlerin korkulu rüyası. İnsanlığa çalışır, bak her davası, Türkiye'min varoluşudur en büyük sevdası. Yarınların umudu, Tayyip ve de Tayyip gibi dürüstlerin davası. Mafyaların, çetelerin büyük baş belası. Rüşvetçilerin, hortumcuların keskin makası. Fakirin, fukaranın, mazlumun hak davası. Kararlıdır bu yolda verse de son nefesi. Yarınların umudu, Tayyip ve de Tayyip gibi dürüstlerin davası. Esti onunla dürüstlük sevdası. Görüldü artık hainler kafesi. Yoktan yaratılmış Kürt-Türk davası. Bak yeniden yükseliyor kardeşliğin sesi. İnsanlığa can katı onun ülke sevdası. Yarınların umudu Tayyip ve de Tayyip gibi dürüstlerin davası. Onunla aralandı iç savaş projesi. Onunla sonlanacak siyasetin yalan sesi. Onunla gömülecek aldatanların nesli. Onunla canlanıyor tek Türkiye sevdası. Yarınların umudu Tayyip ve de Tayyip gibi dürüstlerin davası. Dürüst bir ordudur, dürüst bir hükümet onun davası. Güçlü bir devlettir, güçlü bir millet onun sevdası. Tehdit bilmez, korku bilmez, cesurdur yapısı. Canından olur ama vatanından, milletinden ve de şerefinden olmazdandır yapısı. Yarınların umudu Tayyip ve de Tayyip gibi dürüstlerin davası. Ben bu şiiri Sayın Başbakanımın halkına, milletine, vatanına olan sevdasından yola çıkarak yazdım. Ben onun milletine olan sevdasına sevdalanarak yazdım bu şiiri. Ben özellikle belirtmek istiyorum bunu. O vatanına sevdalandı, bense onun vatanına olan sevdasına sevdalandım. O bu vatanımızı kurtardı. Yıllar yılı derin devlet faaliyeti içimizde hüküm sürdü. Biz belki bunun farkındaydık. Diğer siyasetçilerimiz hep buna sessiz kaldılar. Ama çok şükür bugün zalimlere boyun eğmeyen bir başbakanımız var. Adalet ekseninde çalışan bir başbakanımız var. Herkes nankör olabilir ama ben nankör olamam. Ben bir Kürdüm. İlk defa Türkiye'de bir başbakan Kürtlere kardeşlerim diye hitap ediyor. İlk defa Türkiye'de bir başbakan Kürtleri insan yerine koyuyor. Kürtlere bir hak veriyor. Peki ben bu başbakanı nasıl desteklemeyeyim? Size sorarım, nasıl desteklemeyeyim? BDP, çok güvendiğimiz parti. Kürtlerin temsilciliğini yapan. Hani senin Kürt sevdan? İlk defa bir başbakan Kürtlere kucak açıyor. İlk defa Kürtlere hak veriyor. İlk defa bir başbakan. Daha de bakayım sarıl. Hadi bakayım. Sarıl bakayım. Bu adam benim hakkımı savunuyor de. Koru bu adamı. Neden karşı çıkıyorsun?
He, demek artık bu başbakan eğer bu Kürtleri böyle kucaklarsa demek daha kimse çıkmaz, değil mi? Bu da sizin hesabınıza gelmez. Sayın CHP, MHP ve diğer partilere de sesleniyorum. İlk defa zalimlere boyun eğmeyen bir başbakan var. Türkiye'ye yönetimi dört dörtlük sağlayan bir başbakan var. Siz bu kadar vatanseverseniz neden bu başbakanı desteklemiyorsunuz? İşe gelince efendim bizim görüşümüz ayrı. Neyin görüşünden bahsediyorsun sen ya? Karşınızda cahil mi var?